Herkese merhabalar. Ben Şükrü Balcı, RE/MAX İkon'da gayrimenkul danışmanıyım. Sizlere bugün üç dakikada Yarısı Bizden kampanyasıyla alakalı detaylardan bahsedeceğim. Bu kampanya kapsamında kaç konut dönüştürülecek? İlk yıl yerinde iki yüz bin, rezervde yüz bin e, konutun dönüştürülmesi. beş yıl içerisinde de yaklaşık bir milyon bağımsız bölümün dönüştürülmesi hedefleniyor. Kampanya sadece İstanbul'da mı yapılacak? Dönüşüm kampanyası öncelikle İstanbul'da başlatılacak olup önümüzdeki süreçte yedi bölgeye de yayılacak. Peki başvuruda herhangi bir ücret ödenecek mi? Hayır, başvuruda herhangi bir ücret ödenmeyecek. Başvuru tarihleri ne zaman e, olacak? Başvurular yirmi altı Nisan'la yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında yapılacak. Fazla başvuru olması durumunda peki ne olacak? Başvuru fazla olursa bu durumda dönüştürülecek yapılar kura ile belirlenecek. Kura sonucunda seçilemeyen başvurular bir sonraki etap için öncelikli olacak şekilde sıralanacak. Ee, peki bir binada birden fazla başvuru yapılabilecek mi? Ee, bir binada tapusu olan her mülkiyet sahibi başvuru yapabilecek. Binanın dönüşümü için tüm konut sahiplerinin onayı gerekiyor mu? Hayır, üçte iki çoğunluğu sağlayan kat malikleriyle ilçelerde kurulacak irtibat, ofi-, irtibat ofislerinde ilgili sözleşmeler yapılacak. Dönüşüm süreci bu sayede başlatılacak. Hisseleri oranında paydaşların en az üçte iki çoğunluğu ile alınan karara katılmayan maliklerin arsa payları, arsa payı değeri üzerinden anlaşma sağlayan diğer paydaşlara açık artırma usulü ile satılacak. Peki birden fazla parselde birden fazla dairesi olan veya hisseli tapusu olanlar başvuru yapabilecek mi? Evet, yapabilecek. Başvuruda herhangi bir gelir şartı olacak mı? Herhangi bir gelir şartı bu başvuruda aranmayacak. Daha önce riskli yapı olduğu gerekçesiyle yıkılan binalar kampanya dahil olacak mı? Evet, riskli konutu yıkılanlar da bu kampanyadan yararlanabilecek. Konutlar nasıl inşa edilecek? Kampanya dahilindeki konutlar TOKİ tarafından yapılacak. Yapımında önce zemin etüdü e, yapılacak. Bina boşaltıldıktan en geç iki yıl sonra da evler teslim edilecek. Peki binalar, e, yeni binalar kaç katlı olacak ve kapalı otopark bulunacak mı? Dönüşüm kapsamında yapılacak yapıların kat adetleri parselin yürürlükteki imar planı şartlarını aşmamak şartıyla anlaşma sağlayan maliklerin kararına göre belirlenecek. Parselin yürürlükteki imar plan şartları dikkate alınarak anlaşma sağlayan ev sahiplerinin kararına göre belirlenecek. Peki dairemizi boşalttık. Bu süre içerisinde kira desteği olacak mı? Yapının yıkılmasından sonra malikin başvurusuna müteakip beş bin iki yüz elli T L kira, on bin beş yüz T L'de taşınma yardımı yapılacak. Peki sitede oturuyoruz. Yönetimin mi yoksa maliklerin mi başvurması gerekiyor? Başvuruyu sadece malikler yapabilecek.
Başvurumu yaptım, sürecimi nasıl takip edeceğim? Başvuru süreci başvuru yapılan internet sitesi üzerinden takip edilecek olup ilerlemeler kısa mesaj ve mail yoluyla maliklere bildirilecek. Daha fazla bilgi için bizi takip edebilirsiniz.